Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Fatih Altaylı, "Bugün Erdoğan olmasa AK Parti barajı aşamaz" dedi. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi 11.301 puanla tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Türkiye'de 10 yıldır işlem yapılmayan ve unutulan 732 milyon lira TMSF'ye aktarıldı. Türkiye genelinde tüm marketlerde Cumhur Reyonu uygulamasına geçilecek. Sabit fiyatlı ve devlet etiketli ürünler satışa sunulacak. Ürünler maliyetine yakın fiyata satılacak. Blok 3 olarak tanınan Hakan Aydın hakkında soruşturma başlatıldı. Gerekçe ise kasten yaralama, tehdit, yağma, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, şantaj, hakaret, suç işlemek amacıyla örgüt kurma. Türkiye, İsrail bağlantılı gemi trafiğini kısıtladı. İsrail bayraklı gemiler Türkiye'ye gelemeyecek. Türk bayraklı gemiler İsrail'e gidemeyecek. ABD'nin Kaliforniya eyaletinde bir kişinin veba testi pozitif çıktı. Toplu taşıma alanlarındaki SMA standları kaldırılacak. İstanbul Valiliği toplu alanlarda yüksek sesli anonslarla SMA yardımı toplanmasına izin verilmeyeceğini açıkladı. İstanbul Valiliği başıboş sokak köpeklerinin acilen toplanması için talimat gönderdi. Türkiye'ye yeniden sıcak hava dalgası geliyor. Sıcaklıklar birçok ilde 40 dereceye kadar çıkacak. Türkiye'de stand-up gösterileri yapan Yoshi Enomoto'nun oturum izni başvurusu reddedildi. 7 yılın ardından Türkiye'den ayrılacak. Dünyanın en yaşlı insanı olan Ethel Caterham 116 yaşına girdi. Icardi, Wanda Nara'ya 110 bin dolar nafaka ödeyecek.